Herkese merhabalar, hepinize iyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir film vloguyla karşınızdayım. Şimdi uzun zamandır ilk fragmanı çıktığından beri beklediğim filme gideceğim az sonra. Batman'e. Yeni bir Batman, eski Batman filmleriyle alakası olmayan bir Batman, dedektif falan. Birkaç yorum falan okudum işte sosyal medyada karşıma çıktığında. Herkes beğenmiş ama bakalım ben beğeneceğim ya. Karanlık psikolojik bir film gibi duruyor. Fragmanları vesaire, bir de DC'nin son yaptığı Joker filminden sonra bayağı bir merak ettim bu filmi. Ve ben Batman filmlerini pandemide yani daha yeni izlediğim için merak ettim bu yeni Batman filmini. Bir de Robert Pattinson neydi ismi? Robert Pattinson muydu? Pattinson mu neydi? Onun oyunculuğunu harbi seviyorum ve onu adam beğendiğim için bu filmi bayağı merak ediyorum. O yüzden inşallah güzel yapmışlardır diyorum. Videoyu çekmeyi unutmuşum. O kadar konuştum. Şimdi filmin ilk yarısı bitti. Ben bir kahve almaya gidip geldim. Filmin ilk yarısından bahsedeyim size. Filmin ilk yarısı çok karanlıktı. Aşırı karanlıktı. Ve monoton, sakin, karakterleri tanıyarak giden bir ilk yarısı vardı. Odaklayamadı bir türlü şuradan. Onun dışında dediğim gibi bazı sahneler o kadar karanlıktı ki o sahnelerin karanlık olmasına gerek yok gibiydi. Böyle bir tık abartılmış. Yani bazı sahneler için bir tık abartılmış karanlıktı. Onun dışında işte dediğim gibi karakterleri güzel tanıyarak gittik ilk yarı. Zaten 1,5 saat, 3 saat olduğu için film karakterleri güzel güzel tanıtmışlar yani. Şöyle bir şey de söyleyebilirim. Film yani çok bir şey olmuyor ilk yarısında ama çok bir şey de oluyor gibi. Öyle değişikti. Yani çünkü 3 saat film ve ilk yarıda sizi hikayeyi tanıtmaya, karakterleri tanıtmaya başlayacaklar ya, onu yapmışlar. Ama yine bir şey olmuyor gibi bu yüzden. Ama bunu anlatırken çok bir şey de oluyor yani. O yüzden bir değişikti. Ve o yüzden sizi filmin içine çekiyor 1,5 saat boyunca böyle ekstra ekstra büyük patlamalı, aksiyonlu bir şeyler olmasa da diye düşündüm. Beni çekti yani. Şöyle bir şey söyleyebilirim. 1,5 saat boyunca telefona falan bakmadım. Yani çok fazla Batman seven birisi de değilim. İşte ilk yarıdaki görüşlerim bunlar. İkinci yarıda olaylar artık falan, hikayeler sona doğru yaklaşmaya başlayacak ya, çok memnun kalacağımı düşünüyorum. Çünkü ilk yarıdan o karanlık tonu, o Batman'in şeyleri çözme, dedektif tonunu falan vesaire çok iyi vermişler. Değişik karakterler de var. İlk yarıdan gayet güzel, mutlu ayrıldım. Şimdi kahvemle biraz izleyeyim filmi. Bir de şöyle bir şey diyeyim. Yani filmde bazen izlerken not falan alıyorum telefona veya işte evde izlersem kağıda.
Bunda not almayı unuttum. Yani öyle bir odaklandım filme yani. Film bitti, ne oldu şimdi? Ben pek bir şey anlamadım ya galiba. Şu an bir boşlukta gibiyim falan herhalde. Yani çünkü film iyi miydi, kötü müydü? Böyle bir filme gerek var mıydı, yok muydu anlamadım. Pek bir kendime gelemedim. Çünkü ikinci işte bir şeyi düşünemiyorum şu an film hakkında. <laughs> Şu an cidden filme tepkim bu. Ne oldu yani şimdi falan. Film hem iyiydi hem kötüydü. Hem akıcıydı hem akıcı değildi. Ama çok karanlık bir filmdi. Psikolojik bir film değil tam. Aksiyon bir film de değil tam. Böyle bir filme gerek var mıydı ya cidden? Ben tam bir anlamadım. Bu başka bir tepkim yok filme. Daha demin söylediğim gibi hani filmden mutlu da ayrılmadım, üzüntülü de ayrılmadım. Film iyi miydi onu da bilmiyorum, kötü müydü bilmiyorum. Film iyiydi ama beğendim diyemem, beğenmedim de diyemem. Filmin karanlık tonda olması, Batman'in kendi içinde sorunlar yaşaması veya Penguin, Riddler gibi karakterlerin olması hoşuma gitti filmde ama sonunda başka bir şey olması lazım gibiydi ya. Çünkü bir tane olay var. Yani bilmeceyi tam çözemiyor. Şehir mahvoluyor, sular altında falan kalıyor. Ama yani Batman yine birilerini kurtarmaya çalışıyor. Tam bir sonuca varamadı. Kötü de tam istediğini elde edemedi. İyi de tam istediğini elde edemedi. Bir anlamadım. Bir de şey var. Batman'le Catwoman'ın aşkı mı desem ne desem aralarında pek bir şey geçmedi. Sadece Gotham'da kötüler olmasın diye olmamasını istedikleri için bir aşk yaşamışlar gibi bir şeydi. O aşkı, o sevgiyi tam bir şey bulamadım. Gerçekçi bulamadım ben. Başka ne söyleyebilirim? İlk yarısı güzeldi bence. İlk yarısı şöyle güzeldi. Yani hikayeyi anlatan, karakterleri anlatan, gelişim vesaire güzeldi ama ikinci yarı zirveye çıkmadı böyle. Finalde de çıkmadı. O yüzden anlamadım. Bir de abicim bu Gotham'da anladım. Filmin baş karakteri bu arada, ana karakteri Gotham. Madem bu Gotham her sene gittikçe şey oluyor. Batman'e rağmen suç şeyi yükseliyor oranı. Gidin abi bu şehirden o zaman ya. Biliyorsunuz herkes şey. Bir de o kadar kişi belediye başkanı ölüyor, o ölüyor, savcı ölüyor falan. Bir gün sonra seçimleri falan yapıyorlar. Ben tam bir gerçekçi bulamadım o yüzden filmi. Ama Ama karanlık olması, böyle Batman olması, biraz psikolojik falan girmesi de hoşuma gitti. Ama tam bir sonuca varmaması, böyle havada kaldı bir şeyler. O yüzden tam bir hoşuma da gitmedi. Şu anlık aklıma gelenler bunlar. Böyle yeni bir şeyler geldikçe arada kamerayı açıp söyleyeceğim. Eğer şey böyle ilk bu DC'nin fandom etkinliği vardı. Oradan itibaren ben bu fragmanlarını hep çok beğendiğim için aşırı bir tutkuyla geldim filme. Belki o yüzden aşırı memnun, aşırı memnun olamadım. Ama eğer öyle bir tutkum olmasaydı bu filme karşı öyle videosunu falan da yapacak bir film gibi de gelmedi bana. Şimdi ben şöyle oturup kısa bir düşünüp kısa bir inceleme yaptım. Filmde bütün oyuncular role tam oturmuştu. Sırıtıyor olmamış dediğimiz bir oyuncu yok. Senaryo yavaş olsa da ilerliyor. Karanlık tonu, gerilimi, cinayetleri ile sizi içine çekiyor. İyi bir dedektif hikayesi var. Evren güzel kurulmuş ki bence filmin başrolü de Gotham şehri. Ve tabii ki müzikleri her an her sahnede bizi etkileyen, film ile sahnelerle tam uyumlu müzikler vardı. Ve Batman'i gerçekten böyle süper kahraman özellikleri olan değil de daha çok insansal yetenekleri olan bizden biri gibi gösterilmesi, bu da bayağı bir hoşumuza gitti filmde. Birkaç eksi yanından bahsedersem de film gerçekten yavaş ilerliyor. Bazı insanlar için bu kötü olabilir. Ki ikinci saatten sonra bir zirveye ulaşmamasıyla birlikte filmden kopabiliyorsunuz. Film boyunca hep aynı seviyedeyiz. Evet, hep geriliyoruz, hep olayı çözmeye çalışıyoruz vesaire ama tam bir doygunluk kısmına ulaşamıyoruz maalesef 3 saat boyunca.
You'll throw your life away.
I can take care of myself.
Filmdeki dövüş sahneleri bana göre okey, gayet güzeldi. Ben beğendim. Ama bir tık daha birkaç tane dövüş sahnesi, aksiyon sahnesi olabilirdi diye düşündüm.
Maybe I'm not super sure. Who are you anyway?
Ve Bruce Wayne karakteri böyle solgun, toplumdan soyutlanmış, şirketleri kafasını takmayan karakteri iyiydi bence. Benim de hoşuma gitti ama az gördük bu haldeki Bruce Wayne'i. Ve Catwoman ve Batman arasındaki ilişkiden bahsetmek istiyorum. Bu ilişki çok temelsiz bir şekilde uzatıldı. Yani o aşk öyle bir sahne yaşanmak için, yani bu Hollywood filmlerinde bu aşk o sahnesi olsun diye yapılmış bir sahneydi bana göre. Son olarak film iyiydi ama herkes beğenmeyebilir. Ben ise tam beğendim de diyemem, tam beğenmedim de diyemem. Yani bazı insanlar filme 8-9 puan verebilecekken bazı insanlar 5-6 puan verebilir filme. Ama film evreni, filmin yarattığı evren çok güzel olmuş arkadaşlar.
This continues. It won't be long before you've nothing left.
Benim filme puanım ise bazen bunu daha sonradan birkaç kere daha izlerim. Bazen de çıtır çerezlik oldu. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın.
You lied to me, Alfred. We all have our scars, Bruce. We need to save them. Here and now.
Are you just hideously scarred?